Bizler dua ediyoruz ama biraz da zor görünüyor. İmam-ı Zaman Aleyhisselam'ın kalbinin bizden razı olması. Biz dua edelim. Onun kendisi de işte o rahmet ve şefkat peygamberinin evladıdır. O da inşallah ki o şefkat gözüyle bizlere bakar. Hani buyuruyor ya, akşamları uyumadan önce kendinizi hesaba çekin. Güzel şeyler yapmışsanızsa şükredin, kötü şeyler yapmışsanızsa tövbe edin. Ve cuma günleri de amel defterlerimiz İmam-ı Zaman Aleyhisselam'ın huzuruna varıyormuş. O Hazrette baktığı zaman güzel şeyler yaptıysak mutlu oluyormuş ama kötü şeyler de yaptığımız zaman üzülüyormuş. Yani şimdi bugün bir cuma günü. Acaba bu hafta içerisinde İmam-ı Zaman Aleyhisselam'ı mutlu mu ettik yoksa üzdük mü? Arz ettiğim gibi biz dua ediyoruz. İnşallah ki o derecede de olabilelim. İmam-ı Zaman'ın razı olduğu bir insan olabilmek ne kadar büyük bir nimettir. Düşünün ki İmam-ı Zaman Aleyhisselam işaret etsin, desin ki ben bundan memnunum. Ben bundan memnunum. Ey dünya! Şahsın bir tanesi geldi Ayetullah'ın yanına, büyük alimlerden bir tanesinin huzuruna. Dedi ki işlerim ters gidiyor, bana dua yaz. Dedi olmaz. Dedi o zaman ne yapayım? Buralarda bir ziyaret yeri var mı? Oraya gideyim, dua edeyim. Dedi ki olmaz. Dedi Kerbela'ya mı gideyim? Dedi olmaz. Meşhed'e mi gideyim? Dedi olmaz. Dedi ama ne olur bana bir şeyler söyle, işlerim çok ters gidiyor. Dedi ki sana bir şey soracağım. Bana gerçeği söyleyeceksen sorayım. Dedi ki sor. Dedi evli misin? Dedi evliyim. Ailen senden memnun mu? Dedi hayır. Dedi ki o zaman niye evlendin sen? Yani bir tane garibanı ne vaatlerle aldın getirdin evine, ona karşı iyi olmayacaktın, niye evlendin? Evlendin evlendin. Ona karşı iyi değildin de kendilerine karşı iyi olmadığın bu çocukları niye dünyaya getirdin? İşinin kilidi burada. Buyurdu ki git, maddi durumu iyi olan bir insandı. İşleri ters gidiyor. Buyurdu ki git çarşıdan eşine hediye al. Çoluk çocuğuna hediye al. Eve git ve de onları sevindir. Onları mutlu et. Onlara karşı iyi ol. Emin ol ki Allah da senin işlerinin önünü açacaktır. Senin için kapıları açacaktır. Bizler kendi ailemize, kendi evladımıza iyi olmadığımız halde Allah'tan bize karşı iyi olmasını bekliyoruz. Bir insan eğer ki peygamberin yolundaysa, ehl-i beytinin yolundaysa o güzel ahlaka da sahip olması lazım. Hadislerimizde çok ilginç bir hadis var müminler. Buyuruyor ki ev halkına karşı öyle bir şekilde olmayın ki sizin ölümünüzü arzu etsinler. Öyle bir şekilde olmayın ki sizin ölümünüzü arzu etsinler. Ve ne yazık ki birçok insan bu şekildedir. Zahirde görüyoruz ki cemaatimizin içerisinde bize karşı, arkadaşlarına karşı o kadar edepli, saygılı, güzel konuşan, gülen, eğlenen ama eve gittiğinde sanki cehennem zebanisi o eve girmiş. Bağırmalar, çığırmalar, hakaretler.
Müslüman bir insanın sahip olmaması gereken özelliğe sahip. Bir insan ailesine karşı niye kötü olur? Allah'ın kendisine olan emanetlerine karşı niye kötü olur? Niye bile bile onların eziyet olmasını ister ki? Allah bizleri hidayet eylesin. Allah bizleri doğru yola getirsin. Bazen gerçekten aşırı derecede üzülüyorum. Yani insanların kendi ailelerine karşı, karı kocanın birbirlerine karşı bu kadar kötü olmalarını gördüğüm zaman gerçekten çok üzülüyorum. Ya ne gerek var? üç beş günlük dünyada insanın birbirini üzmesine ne gerek var? Bir baba eve girdiği zaman çocuklar niye kaçacak delik arasınlar? Bir baba niye böyle olsun ki? Sevgi varken, şefkat varken, evladını kucaklayıp gözünden yüzünden öpmek varken niye insan böyle olur?